Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün size güzel bir iğne oyası modeliyle geldim. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Modelim çok kolay, çıtı pıtı. Modelim için iplerim. Mürdüm rengim var 25 arkadaşlar. Yeşilim var tabanı için 960 36 kremim var. Model mendilim düz mavi arkadaşlar. Ben zürafamı yapmıştım. Arkadaşlar modelime başlamadan kanalıma abone değilseniz abone olup yandaki zili aktif ederseniz atmış olduğum videolarımdan anında haberdar olursunuz. Videolarımı beğenip yorumlarınızı yaparsanız memnun olurum arkadaşlar. Bana destek olmak için ben modelime başlıyorum. Modelim için birkaç tane zürafa yapıyorum. Geriye gel dönüyorum. Küçük pırpır yapıyorum. İki tane. Bir, iki. Tekrar öndeki pırpırın tepesine batıyorum. İki pırpır daha yapıyorum. Tekrar pırpır yapıyorum. Bir, ikinci pırpıra batıyorum. Onun önündeki pırpıra batıyorum. Tekrar bir önündekine batıyorum. Tekrar geri dönüyorum. Tekrar iki pırpır yapıyorum aynı.
Tekrar pırpır yapıyorum. Tekrar geri dönüyorum. Baştaki pırpırın tepesine battım. Tekrar aynı yere batıp iki tane pırpır yapıyorum. 1 2. Birini bırakıyorum, bir önündekine geçiyorum. Tekrar pırpır yapıyorum. Önündekine batıyorum. Bir geriye geliyorum. Tekrar iki küçük pırpır yapıyorum. 1 2. Pırpırın tepesine batıyorum. Tekrar iki tane pırpır yapıyorum. 1 2. Tekrar birini bırakıyorum. Önündekine geçiyorum. Evet arkadaşlar, modelimin tabanı böyle olacak. Ben biraz daha yapıp geri geliyorum. Arkadaşlar ben modelimin tabanını yaptım. Şimdi üstünün çiçeğini yapacağım arkadaşlar. Baştaki pırpıra ipimi bağlıyorum. Birazını bırakıyorum ipimi. Şu kadar. 3 tane küçük pırpır yapıyorum. 1 2 2 bir daha yapıyorum. 3. Baştaki pırpıra geçiyorum. İpimi ayarlıyorum. 2 tane zürafa yapıyorum. 1 2. Tekrar baştaki zürafaya ipimi bağlıyorum. Bir tane zürafa yapıyorum. Tepesine ipimi bağlıyorum. Evet arkadaşlar, modelim böyle olacak. İpimi kesiyorum. Tekrar öbür pırpırıma ipimi bağlıyorum. Krem ipimi. Tekrar 3 tane pırpır yapıyorum. Küçük. 1, 2 ve 3. Tekrar başa geçiyorum. 2 tane zürafa yapıyorum. 1, 2. Tekrar başa geçiyorum. Bir tane zürafa yapıyorum. İpimi kesiyorum. Evet arkadaşlar, modelim böyle olacak. Birini bırakıyorum. Öbürüne ipimi bağlıyorum. Tekrar 3 tane zürafa pırpır yapıyorum. 1, 2 ve 3. Tekrar baştaki pırpıra ipimi bağlıyorum. 2 tane zürafa yapıyorum. 1 2. Tekrar başa geçiyorum. Bir tane zürafa yapıyorum. Tekrar ipimi kesiyorum. Öbür ipimi bağlıyorum. Pırpırımı. Tekrar 3 tane pırpır yapıyorum. 1 2 3. Tekrar baştaki pırpıra ipimi bağlıyorum. 2 tane zürafa yapıyorum. 1 2. 1. Evet arkadaşlar, modelim böyle olacak. Ben öbürlerini yapıyorum. Tekrar geri geliyorum. Evet arkadaşlar, ben modelimi tamamladım. Modelimin son hali böyle oldu arkadaşlar. Çıtı pıtı çok güzel oldu arkadaşlar. Umarım siz de beğenirsiniz. Şöyle arkası, önü. Arkadaşlar, modelimi yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.